Bugün 22 Mart 2012 Perşembe. Bugün Dünya Su Günü arkadaşlar. Aynı zamanda 22 Mart Dünya Çocuk Şiirleri Günü. Edebiyatımızın ilk büyük romanı olarak kabul gören Aşk-ı Memnu'nun yazarı Halit Ziya Uşaklıgil tarihte bugün vefat etmiş. Takvimimiz doğayı da takip ediyor tabii. 22 Mart günü Mart 9'u soğuk fırtınası zamanıymış. Dünyamızın uydusu Ay bugün yeni ay konumunda olacak, aklınızda olsun. Takvimimizin de haber verdiği gibi büyük usta romancımız Halit Ziya Uşaklıgil'in aramızdan ayrılışının 67. yıl dönümü. Gelin hep birlikte ilk büyük romanımızın yazarını daha yakından tanıyalım. Halit Ziya Uşaklıgil İstanbul Eyüp'te 1866 yılında doğdu. Servet-i Fünun'un edebiyatı ve Cumhuriyet döneminin en önemli yazarlar arasında gelir. Romanlarında İstanbul'u, hikayelerinde ise Anadolu'nun kasabalarını ve hayatını anlatır. İlk büyük romanımız olarak kabul görmüş Aşk-ı Memnu, Halit Ziya Uşaklıgil'in eseri. Aşk-ı Memnu daha sonra Beyaz Perde'ye de uyarlandı. Sefile, Mavi ve Siyah, Kırık Hayatlar ve Nesli Ahir diğer önemli romanları. Birçok türde eser veren Halit Ziya Uşaklıgil'in hikaye, oyun, hatıra, gezi yazıları, deneme türlerinde de önemli eserleri var. Halit Ziya Uşaklıgil'i ölümünün 67. yıl dönümünde saygıyla anıyoruz. Bugün Uluslararası Dünya Su Günü arkadaşlar. Tatlı suyun önemine dikkat çekmek için düzenlenen bugün de biz de sizlere suyla ilgili birkaç ilginç bilgi verelim istedik. İstatistikler her birimizin her gün 2 ila 4 litre su içtiğimizi söylüyor. Ama asıl su yediğimiz yiyecekler için harcanıyormuş. Salata için 400 litre, pizza için 1200 litre, bir hamburger için 1400 litre su tüketiliyor. 1 kilo et üretmek içinse tam 15.000 litre su gerekiyor. Ekmeğin ham maddesi buğdaysa 1500 litre su çekiyor. İşte su hayatımızda bu kadar önemli bir öneme sahip. Ve su günü bugün ilköğretim öğrencisi arkadaşlarımız tarafından hatırlandı ve kutlandı. Haberin olsun, sizin için oradaydı.
Merhaba arkadaşlar, adım Zeynep Zirek. Bugünkü muhabiriniz benim. Bugün 22 Mart Dünya Su Günü. Su hayattır, su elektriktir, su temizliktir. Kısacası su her şeyimizdir. Bugün Sultanahmet'teyiz. Burası biraz kalabalık. Yanımda iki arkadaşım var. Onlarla sohbet edelim.
Merhaba, benim adım Taha Şeremet. Su benim için hayat demektir.
Su senin için neyi ifade ediyor?
Su benim için yaşamı ve hayatı ifade ediyor. Su olmazsa canlılar olmaz. Canlılar olmazsa hayat olmaz.
Burada çok güzel bir ritim çalışması yaptık. Dansımızı sergiledik. Herhalde herkesi mutlu, eğlendirdiğimizi düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Yürüyüş devam ediyor. Şimdi arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz.
Bence suyun dünyamızda çok önemli bir yeri var. Suyu çok kullanıyoruz. Mesela dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakıyoruz. Su açık kalıyor. Bunların önüne geçilebilmesi lazım.
Suya sahip çık! Suya sahip çık! Su demek hayat demek! Su demek hayat demek!
Sırada Japonya'dan renkli görüntüler var. Japon arkadaşlarımız ilginç bir etkinliğe imza attılar. Bakalım neler yapmışlar. Burası Japonya'nın Fukuoka şehri. Japon arkadaşlarımız şehirlerindeki su yollarındaydı. Sağlıklı büyümek için dua ettiler. Geleneksel kıyafetler giymiş yaklaşık 200 Japon arkadaşımız dün çok eğlendi. 10 küçük tekneden oluşan filo tören için Fukuoka şehrindeki su yollarındaydı. Arkadaşlarımız anneleriyle birlikte yaklaşık 4 kilometre boyunca yol aldı. Yanagawa şehrine ulaştıklarında tören doruk noktasına ulaştı. Arkadaşlarımız Oyuncak Bebek Festivali kutlamalarında sağlıklı büyümek için dua ettiler ve yol boyunca kendilerini izleyenlere el salladılar. Arkadaşlarımızın geleneksel süslemelerle bezenmiş su yollarındaki neşeli görüntüleri görülmeye değerdi doğrusu. Bugün aynı zamanda Dünya Çocuk Şiirleri Günü. Biz de bu vesileyle şiir okumayı çok seven iki arkadaşımıza konuk olduk. Bakalım Miray ve Şenur bizim için hangi şiiri seslendirdiler?
Anlamadım kim bu adam? Sordum hemen, güldü dedem.
Şiir seviyor musunuz kızlar?
Evet, çok seviyorum ben.
Aa, niye şiiri bu kadar çok seviyorsun?
Çok eğlenceli geliyor okurken.
Ben de çok seviyorum şiirleri. Özellikle akrostiş şiirlerden hoşlanıyorum.
Niye bu şiirlerden hoşlanıyorsun?
Çünkü böyle akrostiş şiirlerde baş harflerini böyle bulunca, o şiirle ilgili konu yazınca bana da eğlenceli geliyor.
Dondurmam can göbeği, özlemez miydik beyazı?
Şiir okumak arkadaşımıza eğlenceli geliyormuş. Bana da tam tersi aslında kitap okumak eğlenceli geliyor. Peki şiiri seslendirmeyi de seviyor musun?
Evet, güzel oluyor.
Ben de böyle haberleri seslendiriyorum ama şiiri seslendirirken daha fazla duygu da vermek gerekiyor, değil mi?
Evet.
Var mı böyle aklında ezbere bize okuyacağın bir şey?
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme bu dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Evet arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Biliyorsunuz bu hafta Orman Haftası arkadaşlar. TRT Trabzon Müdürlüğü ve Trabzon Orman Bölge Müdürlüğü de Orman Haftası için ilköğretim ve üniversite öğrencileriyle beraber ağaç dikme etkinliği düzenledi. Hadi hep beraber ağaç dikmeye gidiyoruz şimdi. TRT bahçesinde bulunan boş alanlara ilköğretim ve üniversite öğrencileri ağaç dikti. Etkinliğe Trabzon Valisi Doktor Recep Kızılcık, Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi öğrencileri ve öğretim üyeleri de katıldı. Vali Kızılcık, orman alanlarının iyileştirilmesi, sürdürülebilir hayatın sağlanmasına, turizmin gelişmesine katkı sağlayacağı için yapmış olduğunuz çalışmalardan ötürü sizleri tebrik ediyorum dedi. Biz de arkadaşlarımızı duyarlı davranışlarından ötürü tebrik ediyoruz. Herkes fidan diksin diyoruz.
Ağaç dikmek için geldik buraya.
Peki ağaç dikmek neden önemli?
Ağaç dikmek, ağaçlar hem bize solunumu hem güzelliği anlatır. Aynı zamanda ağaçlar doğal güzellik olduğu için biz ağaç dikmeye karar verdik.
Bence ağaç kuşların, hayvanların yuvalarıdır.
Ben ağaç konusunda bazı kişiler ağaçları kırıp yere atıyorlar. Onlara uyararak onların atmamalarını sağlamalıyız.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz her gün sizden gelen bir habere bültenimizde yer veriyoruz. Bugüne kadar yolladığınız her haber için de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yeni haberlerinizi de bekliyoruz tabii. Bakalım bugünkü haberimiz kimden gelmiş?
Bugünkü konuk muhabirimiz haberini Sivas'tan göndermiş. 11 yaşındaki arkadaşınız Mustafa İlkay haberinde çevre kirliliğinden bahsediyor. Arkadaşınız Mustafa diyor ki, arkadaşlar çevremizi korumaya çok özen gösterelim. Çöpleri çöp kutusuna, kağıtları da geri dönüşüm kutusuna atalım. Böylece hem çevremiz temiz kalsın hem de kağıtları tekrar kullanıp israfı önleyelim. Mustafa'ya gönderdiği bu güzel haber için çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşımız Mustafa çok doğru söylüyor. Kendisine teşekkür ediyoruz ve haberlerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Ve sırada ilginizi çekeceğini düşündüğümüz gazete küpürleri var. Kıpır kıpır küpürler geliyor şimdi. İlk haberimizle başlıyoruz. Kullanılmayan ilaçlar toplanacakmış arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nın projesiyle kullanılmayan ve son kullanma tarihi dolmuş ilaçlar hastane ve eczanelere yerleştirilecek. Atık kutularında toplanacak. Projenin amacı ilaçların çevreye vereceği zararı engellemekmiş. Ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Bilgisayar kambur yapıyormuş. Dikkatli olun. Bilgisayar başında gereğinden fazla geçirilen zaman kamburluğu tetikliyormuş. Uzmanlar özellikle gelişme çağında olanları uyarıyorlar. Oturuşumuza dikkat etmeli ve bilgisayar önünde uzun süre vakit geçirmekten kaçınmalıyız demek ki. Ve son haberimiz Meksika depremiyle ilgili. Depremler üzücü. Deprem sonrası can kayıplarının olmaması ise sevindirici tabii. Meksika'da 7.4 büyüklüğündeki depremde sadece 11 kişi yaralanmış. Geçmiş olsun diyoruz. Evet, dersimiz dünyanın en ilginç bilgileri. Konu izleyip öğreniyoruz hemen.
Kuyruklu yıldızların en ünlüsü Halley adını onu keşfeden İngiliz astronom Edmund Halley'den almış.
Evet arkadaşlar, Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi az bulutlu ve açık olacak. Sokağa çıkıp oyun oynayabilirsiniz demek ki. Evet, geçiyoruz Ege bölgesine. Ege bölgesi de az bulutlu ve açık olacak. Ve İç Anadolu bölgesindeyiz. İç Anadolu bölgesi ise parçalı bulutlu olacak arkadaşlar. Sırada Karadeniz bölgesi var. Parçalı bulutlu, yer yer yağmurlu olacak. Evet, bu akşamki muhabirimiz Karadeniz bölgesinden Amasya'dan arkadaşımız Sıla Ayan. Merhaba Sıla'cığım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Evet, Sıla, Amasya'da havalar nasıl?
Amasya'da havalar geçtiğimiz günlerde güneşliydi ama şimdi biraz daha bulutlu ve soğuk.
Ama artık bahar da başladı. Bundan sonra havalar çok daha güzel olacak ve zamanımızın çoğunu dışarıda geçireceğiz tabii.
Evet, kesinlikle.
Peki Sıla'cığım, bu haftaki konumuz kitaplar. Ne tür kitaplar seversin? Kitap okumayı sever misin? Bize neler söyleyeceksin?
Kitap okumayı çok seviyorum.
Hı hı.
Kitap okumayı da tavsiye ediyorum herkese. Daha çok roman tarzında kitap okumayı çok seviyorum. İleride de kitap yazmak istiyorum, yazar olmak istiyorum.
Yazar olmak istiyorsun. Demek ki biz geleceğin yazarıyla sohbet ediyoruz şu an.
İnşallah.
Peki gelecekte ne tür kitaplar yazmayı düşünüyorsun Sıla?
Daha çok roman ve çocuk kısa kısa kitaplar yazmak istiyorum çocuklarla ilgili.
Hikayeler yazmayı düşünüyorsun.
Evet.
Peki Sıla'cığım, bu hafta aynı zamanda Orman Haftası, bugün Dünya Su Günü ve Dünya Çocuk Şiirleri Günü. Bu konular hakkında da bir şeyler söylemek ister misin bize?
Şiir okumayı çok seviyorum. Şiiri çok seviyorum.
Hı hı.
Amasya'da gerçekleşen birkaç tane şiir dinletisinde de rol aldım. Şiir okudum orada.
Tebrik ediyoruz seni.
Evet, Orman Haftası ile ilgili de ormanları koruyalım diyorum kısaca. Yeşili seviyorum, yeşili de sevmeyi öneriyorum. Böyle.
Böyle. Peki Sıla'cığım, çok teşekkür ediyoruz yorumların için. Tekrar görüşmek üzere diyoruz sana. Şimdilik hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Peki arkadaşımız Sıla'ya tekrar teşekkür ediyoruz ve Doğu Anadolu bölgesiyle devam ediyoruz. Doğu Anadolu bölgesi parçalı ve az bulutlu olacak. Ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeyiz. Az bulutlu ve açık bir hava olacak Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Son bölgemiz Akdeniz bölgesinde de açık bir hava hakim olacak. Yani yurt geneline bakacak olursak arkadaşlar, bahar geldi, artık sokağa çıkma zamanı geldi diyoruz. Ve eğer ben de Sıla arkadaşımız gibi hava durumu muhabiri olup canlı yayında yorumlarımı paylaşmak istiyorum diyorsanız, haberin olsun artık size bir telefon kadar yakın. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de artık biliyorsunuz, haberinolsun@trt.net.tr. Ve bu akşam da sizlere Dede Korkut hikayeleriyle iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşünceye dek hoşçakalın.